Yerel seçim yaklaşırken özellikle Ankara ve İstanbul Büyükşehir Belediye Başkan adayları C H P cephesinden nasıl onanacak sorusu gündemde. Açık söylemek gerekirse Kılıçdaroğlu Mansur Yavaş'a vize vermiş gibi. Gittiği her yerde Mansur Yavaş için bizim belediye başkanımız ve adayımız diye söylüyor ama aynı tavrı İmamoğlu için göstermiyor. Acaba İmamoğlu şu anda ıslak zeminde, kaygan zeminde siyaset mi yapıyor soruları soruluyor.
Mansur Bey bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız, başkanımızdır ve adayımızdır.
Kılıçdaroğlu partisinin Ankara Belediye Başkan adayını açıkladı. Mansur Yavaş adaylığını şimdiden ilan eden iki büyükşehir belediye başkanından biriydi.
Sevgili ailem, sizlere sesleniyorum. Size güveniyorum. Nasip olursa herkesin belediye başkanı olmaya devam etmek istiyorum.
Adaylığını açıklayan ikinci isim ise İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanı Ekrem İmamoğlu.
Partiler ötesi İstanbul İttifakı'nı kurmak için elimden geleni yapacağım. Muhalefet partilerinin de bu şuurla hareket edeceğine, bu meselenin
Olması gereken bir soru var. Kılıçdaroğlu, Mansur Yavaş'ın adaylık niyetine olumlu karşılık verirken İmamoğlu konusunda neden sessiz? Şüphesiz ki Kılıçdaroğlu'nun adaylara vermek istediği bir mesaj var. Bunu anlamak için Mansur Yavaş'ın hangi merhaleden geçtiğine bir bakalım.
Bu dönemde olduğu gibi yeni dönemde de bir devlet adamına yakışır şekilde rozetsiz başkanlık yapmaya devam edeceğim.
Mansur Yavaş, rozetsiz aday olacağım dediğinde Kılıçdaroğlu sessizdi ki Yavaş bu açıklamayı İyi Parti'yi düşünerek yapmıştı. Ama sonra bir şey oldu ve Mansur Yavaş geri adım atarak rozetsiz değil C H P adayı olacağını açıkladı. Gazeteci Fatih Altaylı'ya aynen şunları söyledi.
Öyle bir daha parti değiştirmek falan yok. Bundan böyle adaysak C H P'den adayız.
İşte Kılıçdaroğlu'nun adayımız Yavaş açıklaması Mansur Yavaş'ın yaptığı bu C H P adayıyım manevrasından sonra geldi.
Mansur Bey bizim Büyükşehir Belediye Başkanımız, başkanımızdır ve adayımızdır.
İmamoğlu ise hala aynı noktada. Henüz net bir şekilde C H P'nin adayı olduğunu açıklamadı. Kendini partiler üstü bir ittifakın adayı olarak kodluyor. Belki de Kılıçdaroğlu henüz bu yüzden İmamoğlu'nun adaylığını olumlamadı.
İstanbul ve Türkiye'nin kaderleri biliyorum mühürlüdür. Bu nedenle ben de kendimi İstanbul'la mühürlü kabul ediyorum.
Ancak İstanbul'da işler biraz karışık. İmamoğlu kendini sadece bir belediye başkanı adayı olarak görmek istemiyor. Mühür açıklamasının deşifresi de bunu söylüyor. Bu yüzden kendisini C H P adayı olarak kategorize etmesi ve bunu Kılıçdaroğlu'na onaylatması kariyeri açısından sakıncalı. Çünkü o İstanbul üzerinden kendini tekrar kanıtlayarak C H P Genel Başkanı olmak istiyor. İşte bu yüzden bizzat kendisinin kurduğu bir ittifak üzerinden yerel seçime gitmeli.
Peki planı ne? Planı Akşener'in C H P'ye ittifak resti çektiği açıklamaya verdiği yanıtta gizli. Son röportajı C H P tandanslı gazeteci İsmail Saymaz'a verdi.
İttifak olmamalıdır diye bir fikre asla katılmıyorum. Her zaman ittifak şart. Kaldı ki en büyük ittifakın tabandaki toplumsal ittifak olduğunu unutmayalım.
İmamoğlu'nun asıl ittifakın tabanda olduğunu belirtmesi dikkat çekici. Yani Akşener'e benim karşımda tabanına hükmün geçmez demeye getiriyor.